Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi sizlere hatta şöyle dur kamerayı açayım beyler. Durun bir kamerayı açayım. Evet beyler, kamerayı açtık. Şöyle saçımı da düzelteyim. Ee, evet beyler, çekilişe şey çekiliş diyorum ya. Az önce çekiliş videosunu yayınladım beyler. Ee, şöyle büyütebiliyor muyuz? Tamam. Az önce çekiliş videosunu yayınladım. Ee, şimdi sizlere bir sorum olacak beyler. Yorumlara yazın. Ee, Pazar günü kimler müsait bakalım. Benim abonelerimden elli beş aboneden kimler müsait yorumlara yazın bakalım. Pazar günü canlı yayın yapsam kaç kişi gelir? Ee, gelen kişileri, müsait olan kişiler altı ben yazsın. Ee, pazar günü belki çekiliş yapabiliriz, şey e, canlı yayın yapabiliriz arkadaşlar. Ee, bekleyin, pusuya yatın. Ben size cuma günü kesin bir haber vereceğim. Büyük bir ihtimal yaparız canlı yayını. Kaç kişi gelir bilmiyorum ama yorumlara yazın. Hepinize mutlu yıllar. iki bin on altıda ee, görüşmek üzere.